Aa, listenin adı yok. Niye adı yok bunun? What the fuck? Aa, bu ne lan? Bir sürü adı silinmiş listelerin. Ne oluyor lan? Bu ne lan? Ananızın... What the Adını değiştirdim şimdi. Is this şaka? Bu ne oğlum? Lan benim Spotify'ım da mı hacklendi ya? Ha? Harbi mi?
Geçen bir haber okudum.
Evet, ablam olmuştu. Of ya, sikeceğim ya. Abi ablamla uzun yoldayız arkadaşlar. Bana diyordu işte hesabım hacklendi galiba falan diye, tamam mı? Ya diyorum nasıl hacklenebilir? Olamaz öyle bir şey falan, görürsün dedi. Adamın birisi girip girip İspanyolca şarkı dinliyor dedi. Dedim nasıl amına koyayım ya, böyle bir şey olamaz ki dedim yani, senin hesabından kim nasıl dinliyor falan. Abi gidiyoruz yolda, dinliyoruz kendi şarkımızı, bir anda başlıyor Palermo Palermo bir şeyler oluyor böyle, ne oluyor lan falan. Değiştiriyoruz, tekrar açılıyor böyle, ne oluyor lan Allah Allah. Dedim ne yaptın? Hesabın e-mailine kadar değiştirmiş. Support'a ticket'lar açmış, hiçbir şey değişmiyor. Şifreyi değiştiriyor, hiçbir şey değişmiyor. Asla kurtulamıyor. 6 ay boyunca ablamı sümük peçetesi gibi kullanıp attılar abi. Birilerinin şarkılarına, İspanyolca rap şarkılarına dinlenme olarak eklediler ablamı abi. Ve biliyorsunuz geçenlerde de bunun mafyasıyla ilgili bir hikaye oldu. Almanya'da ortaya çıktı nasıl şarkılara bot bastıklarıyla alakalı. Ben de bot oldum herhalde birilerinin şarkıları. <laughs> Ne yapacağız bilmiyorum. Beni de herhalde çaldılar. Allah Allah ya. Ya sorman gereken aslında çok basit. Neden sert bir muhalefet yürütmüyorlar? Neden AKP'nin son 10 yılda yaptığı gibi CHP zihniyeti gibi karşı tarafı alt edecek bir kavramı ortaya çıkarmıyorlar? Bunun algısını neden yapmıyorlar? Abi bu kadar basit değil yani. 35 tane soru içinde o kadar çok soru var ki. Nokta atışı sorularım da var. Senin dediğin gibi sorular da var. Zaten girişte yapacağım konuşma o kadar relatable ki sizin için. Şu an önümde açtım yani.
Ya girişteki konuşmamı dinleyince zaten şey diyeceksiniz. <sighs> Böyle olacaksınız. Evet. Davranmak istemiyorum, yanlış anlamayız, bitti sorumuzu görüp cevap mı vermek istedim? Ne Emre, ne yazdın ki? Bir dakika, görmemişimdir abi. Abi 22'sinde Doğu Beyazıt'a askerliğe gidiyorum, izleyemeyeceğim yayını. Kardeşim hayırlı tezkereler denir değil mi ona? Evet. Eyvallah. Cumartesi yasak yok mu? Ceza kesmesinler sana da. Hayır. Biletinizi alıp gittiğiniz zaman toplu taşıma hala serbest. Yasak söz konusu değil. Biletinizi toplu taşımayla alıp giderseniz oluyor. Takım giymeyi unutma. Yok, takım elbise giymeyeceğim. Ne giyeceğime karar vermedim bu arada. Enjoy, I am vaccinated. İyi abicim, güzel güzel, vaccinated olun. Teknik soru sorma bence, aklını ve kalbini tanımana yardımcı olacak sorular sor. Teknik soru da sormak zorundayım arkadaşlar. Maalesef. Maalesef teknik soru sormak zorundayım çünkü bazı şeyleri anlaması lazım. Oğlum benim kotum yok bu arada artık. Hayatım, benim altıma giyebilecek bir şeyim var mı? Karıcığım. Bu parça ne lan? Ha, sipariş verdin hala gelmedi. Tamam, eşofmanla giderim hayatım. Dik lan bir şeyler. Niye boşuna mı evlendik? Diksene lan bir şeyler. Ne bağırıyorsun lan? Lan uzaylıların önünde kavga mı edelim? Vallahi arkeo çekerim sana burada herkesin önünde. <laughs> Üniversite okurken geri ödemeli burs alan ve koronada ödeyemeyen gençlerin KYK borcu silinecek mi? Af gelecek mi? Abi şunu sorabilir misin? Geçen birisi o kadar spesifik bir şey anlattı ki şunu sorar mısın diye. Sorusunu anlamadım adamın yani. Sorusunu anlamadım adamın. Lütfen dedi, benim için çok önemli. Bunu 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 sor. Dedim ne? Ben anlamadım ki nasıl sorayım bunu. <laughs> O kadar spesifik bir şey sordu ki. Ya arkadaşlar, vücudumun altı görünmeyecek zaten. Masanın altında. Boxer'la gideriz yani, ne olacak? Üstünde de bir tane tişört giyeceğim işte. Tişört, kolye, ne istiyorsunuz? Ha? Tamam. Tamam. Tamam, boş yapma, tamam. Tamam, insanlar içinde bana bak, tamam. Konuş.
Ne olacak arkadaşlar ya? Kemal Kılıçdaroğlu da insan değil mi? Şey mi diyecek? Arkadaşlar bu getirdiğiniz adam pantolon giymemiş. Ben bununla konuşmam. Hı mı diyecek ya? Böyle bir şey var mı ya? <laughs> Yani ben burada adliyeye bile şortla parmak arası terlimle gittim, savcının önüne çıktım. Ne olacak yani? Ne olacak? Gittim savcının önüne. Merhaba sayın savcım dedim. O da demedi ki bana bu ne lan barnak arası terlikle ne yapıyorsun amık demedi. Buyurun oturun dedi yani. Anladın mı? Müzik değiş, uykum geldi. Bu müzik ama öyle bir yere bağlıyor ki. Ankara'da gotun döner gotun. Eline gotune sağlık olsun kardeş ya. Ağzına yüzüne sağlık olsun lan senin. Barnak arası terlik diyorsun lan. Önceki bit cehenneme yol aldı. Okudum ben kesmen onu. Sen burada değilsin ha. Abi dün bugün mentleştiğin incicilerden biri arkadaşım ve dedi ki Ahmet abi ilet, o bizi sevmiyor ama biz onu çok seviyoruz. Ha inceci. Ya abi ince konusuna hiç girmeyelim Muharrem İnce konusuna ya. George'um bu bir vaat ve uygulanmayan bir vaat. O kadar çok vaat konusu soracağım ki kafayı yersiniz. Güzelliğe bak.
CHP'nin bütün belediyelerinde öğrenciler için toplu taşıma ücretsiz olacak. Bunu sen de yapabilirsin. Hadi.
Öğrenciler için toplu taşıma ne diyor? Bedava mı olacak diyor.
Öğrenciler için toplu taşıma ücretsiz olacak.
Öğrenciler için toplu taşıma ücretsiz oldu mu? CHP belediyelerinde.